Astronomlar Ekim 2019'da bize 50 milyon ışık yılı uzaklığındaki Messier galaksisini keşfetmek için çalışmalara başladı. Çalışmalar sırasında galaksinin merkezinde dev bir ışık keşfedildi. Bu ışık bir süper dev kara deliğe ait. Evrende şimdiye kadar keşfettiğimiz en büyük bu kara delik 10 milyar güneş kütlesine sahiptir. Fakat ilgi çekici olan tek şey evrendeki en büyük kara delik olması değildi. Normalde bir kara deliğin etrafındaki tüm gaz kütlesi aynı yönde döner. Fakat bu kara deliğin etrafında bir değil tam iki toplanma diski iki farklı yönde hareket ediyor. Bu dengesizlik kara deliğin lehine işleyip olması gerektiğinden daha fazla gaz yutmasına ve hızla büyümesine sebep oluyor. Bu diskler aslında kara delik için hazır bir yemek. Örnek olması bakımından Dünya Güneş etrafında belli bir hızla döndüğü için yörüngesinde kalmayı başarıyor. Eğer dünyamız yavaşlarsa Güneş tarafından içe çekilirdi. Bu toplanma diskleri de zaman geçtikçe toz bulutlarının çarpışması sonucu yavaşlayacak ve kara delik için tek öğünlük bir ziyafet olacak. Daha fazla bilgi için kanala abone olun ve videoyu beğenin.